Şu ayet-i kerimeyi okuyarak başlıyorum. İlk zamanda bunu söyledim. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman etmiş kullar. İn câekum, eğer size gelirse fâsikun, bir fasık, alenen haram işleyen, alenen haram işleyen ve insanların içerisinde yalan gibi, efendim içki gibi, zina gibi veyahut işte çıplaklık gibi haramları işleyenler, aleni işleyenler, yani ortada gözükerek işleyenler İslam'a göre fasıktırlar. Fasıktırlar. Böyle bir fasık size getirirse binebeyin bir haber, bir mevzuda bir haber çıkıyor. Kaynağı ne? Cumhuriyet Gazetesi. Kaynağı ne? Sözcü Gazetesi. Kaynağı ne? Halk TV mesela. Şimdi buradaki çalışanlarda dini hassasiyetler yok. Haber yapanlarda yok. Efendim, bu kadar namussuzluk, soysuzluk, yolsuzluk olurken kendilerinde olursa tek tık yok, haber yok. Ama başka bir yerde bir laf çıksa, mahiyeti belli değil, delil yok, bir şey yok. Onu yayar. Onu yayar. Şimdi böyle durumlarda ne yapacaksınız? Fetebeyyenu, iyice araştırın. İyice araştırın. En tusibû kavmen, sonra bir kavme isabet edersiniz bir cehaletin ne yaptıklarını, ne ettiklerini bilmeden, şahitsiz, delilsiz, falan adam şöyle yapmış, falan kadın böyle yapmış, vay anasını falan söversiniz, sayarsınız, aleyhte konuşursunuz, gıybet edersiniz, iftira edersiniz ama hakikat öyle değildir. Çünkü size haber getiren kaynak, İslam hassasiyeti olmayan, helaldan, helala riayet etmeyen, haramdan hiç korkmayan adamlarsa araştırın. فَتُصْبِحُوا عَلَى مَا فَعَلْتُمْ نَادِمِينَ. Sonra yaptığınıza pişman olarak sabaha kalkarsınız ama pişmanlık da fayda vermez buyuruyor. Onun için ben ilk başta da attığım tweet aynıydı. Şimdi de aynı şeyleri konuşuyorum. Efendim, telefonla bir bana bir şey sormuş, o etmiş, bu etmiş, kendi konuşmuş, kendi dinlemiş olabilir. Ama biz doğru nedir? Doğru nedir? Doğru delil ister. Şahit ister, delil ister. Efendim, burada bir gayrimeşruluk var mıdır? Burada bir zina var mıdır? Eşcinsellik var mıdır? Efendim, tecavüz var mıdır? Taciz var mıdır? Bu gibi konularda yorum yapmak için ya gözünle görmek ister Ya da deliller, dört şahitli şunlu bunlu deliller ister. Bu delillere sahip olmayanların internet haberleriyle Müslüman aileleri zan altında bırakmak Müslümanlara yakışmaz. Bunlara katılmak da vebal olur. Vebal olur. Onun için yargıya intikal etmiş konular varsa yargıda bunlar delillendirilir, şahit dinlenir, o şunu mu yapmış, bu bunu mu yapmış, buna bakılır. Nerede kaldı ki İslam'a göre meşru olanla efendim laik düzende meşru olan, gayrimeşru olan da bazen, bazen uyar, bazen uymaz. Mesela şimdiki düzende zina serbest. İslam'da serbest mi? Anladın mı? Şimdi tekeller o biçim çalışıyor. Bayiler o biçim satıyor. Burada bu serbest. İslam'da bu serbest mi? Hayır. Onun içindir ki süt kardeşiyle evlenmek İslam'da nedir? Haramdır. Kanunlarda süt kardeş diye bir şey var mı? Neyi anlatayım? Neresinden tutarsak? Ama dinimiz bellidir, örfümüz bellidir, adetimiz bellidir. El helalu beyinun vel haramu beyinun. Helal açıktır, haram açıktır. Bu noktada biz helala harama göre bakarız ama delilimiz olmayan konularda da konuşmamız caiz değildir. Kur'an diyor ki bize ve la tekfu ma leyse leke bi'ilim. Hakkında ilmin bilgin olmayan şeylerin ardına düşme. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Gözünün, kulağının, kalbinden geçene kadar seni mesul tutacağım Allah buyuruyor. Ne lüzum var başımıza iş açacağız? Günaha gireceğiz, vebale gireceğiz. Müslüman insanları darmaduman edeceğiz. Irzlarını, haysiyetlerini, şereflerini rencide edeceğiz. Şimdi burada delili olmayan, ispatı olmayan, yalan yanlış bilgilerle dolu bir durum ortaya çıktı mesela. Ama PKK'nın, HDP'nin kanallarından, parti binalarından, hatta büyük şehirlere kayyum atanmadan evvel Diyarbakır büyükşehir binalarından ve oradaki ilçeler, ilçe bazındaki binalarından kız çocuklarının yüzlerce, yüzlerce, binlerce 10-12 yaşlarında kız çocuklarını kaçırttıkları ve onlar neler anlatıyorlar, bütün gelenin gidenin onlara tecavüz ettiği, bütün ırzlarının payimal olduğu, bu zavallı anaların ağladığı, Diyarbakır annelerin orada beklediği, bu kadar olay gözünüzün önünde, bu kadar namussuzluk alenen, delilli, müdellel icra edilirken bir defa efendim haysiyetsizler, şerefsizler dediniz mi?
Ama hakkında delil veriniz olmayan, karar olmayan, hüküm olmayan konuda haysiyetsizler, şerefsizler. Ben de diyorum ki, kimler milletin çoluğun çocuğunu LGBT'ye alıştırmaya, eşcinselliğe alıştırmaya, tacize, tecavüze, dernekse, vakıftaysa, camideyse, neredeyse ama parti binasındaysa, tamam mı? Hangi kurumda, kuruluşta böyle namussuzluklara alet olan varsa haysiyetsizdir, şerefsizdir. Tamam mı? Ben adam ayırmadan toptanına gider yapıyorum. Ama sen PKK'nın yaptıklarında haysiyetsiz, şerefsiz diyebildin mi? Kim o askeri polisi şehit edenlerin cenaze katılıyorsa haysiyetsizdir, şerefsizdir. O kadar ananın ağlamasına acımayanlar haysiyetsizdir, şerefsizdir. Bütün milletin çoluğun çocuğun LGBT yapmaya çalışanlar, Avrupa'dan fonlananlar haysiyetsizdir, şerefsizdir. Tamam mı? Ha, öyle haysiyetsiz, şerefsiz demeyi biliyorsunuz. Ondan sonra senin teröristler korumanız altına alıyorsunuz. Adam PYD'yi ben terör görmüyorum dedi. PYD'yi ben terör görmüyorum dedi. Bugün bütün asker polis Suriye'deki operasyonlarda Türk ordusunun askerimiz polisimiz de şehit edenler kimdir? PYD'dir. Sen PYD'ye terör olarak görmüyorum diyorsun. Haysiyetsiz, şerefsiz arıyorsan bu askere, polise silah çekenleri savunanlardır haysiyetsiz, şerefsizler. O kadar kız çocuğu, yüzlerce, binlerce Kürtler kıymetli Müslümanlardır. Kürtler namusuna, iffetine, şerefine en ziyade bağlı olan, hassas olan insanlardır. Bu kadınların, erkeklerin namusu için canlarını feda edecek insanların kızlarını, 10-12 yaşında kızlarını o PKK eşkıyalarının altına serdiğinizde önüne gelen tecavüz ettiğini, gelen giden burada ifadelerinde teslim olanlar anlatıyor bize neler ettiler diye de bir kere tenkit ettiniz mi? Ne konuşuyorsunuz şimdi? Delil yok, veri yok, hiçbir şey yok. Biri bir şey diyor, biri bir şey diyor, biri bir şey diyor, biri bir şey diyor. Veri nerede? Delillensin, ispatlansın. Kim yanlış yapıyorsa ben ne diyorum? Zinayı, tecavüzü, efendim, gayrimeşru. Bak gayrimeşru. Allah'ın dini gayrimeşru. İnsanlar nezdinde de örf var. Örfe göre, örf nezdinde gayrimeşru işleri kim yapıyorsa, camide de yapsa, hangi dernekte yapsa, çocuk istismarı yapsa, Diyanet'in kursunda yapsa, başka bir cemaatin medresesinde yapsa, fark etmez. Hepsi de haysiyetsizdir, şerefsizdir.
Ama binlerce kızı dağda tecavüze gönderen PKK ve buradaki onların partilerinin efendim destekçileri de haysiyetsizdir, şerefsizdir. Ha, ben tümüne birden söylüyorum. Ama onlar işine gelene söylüyorlar, işine gelmeyeni biz terör, merör, tecavüz görmüyoruz diyorlar. Onun için Allah İslam'a göre, Allah'ın dinine göre, hükmüne göre helal bellidir, haram bellidir. Haram işleyenler, gayrimeşru işleyenler, hele bir de kendisiyle Allah'sa günah değil de kıza, kadına, çocuğa istismar edenler, tecavüz edenlere Allah lanet eylesin. Allah lanet eylesin. Buna razı gelenlere de Allah lanet eylesin. Buna sebep olanlara da Allah lanet eylesin. Amin. Bak bizde hiç ayrım gayrım bir şey yok. Ama bunun binlercesi göz önündeyken çıt çıkarmayıp da efendim hacının kızı şöyle olmuş, hocanın oğlu böyle olmuş, onun üzerinden bütün Müslümanların dinine, imanına sövenler melundur. Allah lanet eylesin. Amin.